Siz bir köşede takılın. Ben çıkarken alırım sizi.
Evet. Emre, Ali.
Emre, Ali.
Ben kaçtım kardeşim.
Nereden çıktı bu yılışık ya? Kim getirdi bunu?
Ha, ben getirdim.
Emre'nin bütün arkadaşlarımın önünde hayvan gibi yazdığı kızı sen mi getirdin?
Ya Emre için gözyaşı dökmeyeceğim diyen sen değil miydin ya?
Müstakbel kardeşin yalnız iyi yürüyor Emre'ye.
Ne kardeşi be?
Bu gece ona neler yapacağım.
Şimdiden ellerine sağlık. Çamur banyosu olursa falan söyle, çekelim.
Ne haber Emre? Keyfin yerinde görünüyor.
Sen gelene kadar yerindeydi.
Sakin ol şampiyon.
Sen kusura bakma tatlım. Emre benim eksim olur da ondan bu tribi. Hala aşk acısı çekiyor.
Bana pek acı çekiyormuş gibi gelmedi.
Tuğçe, eğleniyoruz şurada.
Birlikte eğlenelim.
Bana uyar.
Ha, bak şimdi gece şenleniyor işte be.
Yalnız tatlım, bizim eğlence anlayışımız sana uymayabilir.
İzmirliyiz biz Tuğçe'cim. İstanbul bebesi değiliz.
Pardon, bakar mısın?
Ama ben hepinizi çok sevdim biliyor musunuz?
Hadi havuza girelim.
Süper fikir.
Oğlum var ya bombasınız siz be.
Kıyafetlerle mi ya?
Evet. Bizim partilerimizin geleneğidir, bilmiyor musun?
Diyorsun.
Aa, İzmir'de kıyafetlerle girmek yasak mı?
Yo, biz de ev yaparız ki. <laughs> Hadi girelim.
Abi sen benim işi bozuyorsun yalnız.
Oğlum sana kız mı yok? Hadi eğleniyoruz.
Evet.
Nasılsın?
Bomba gibi. Arkadaşlar, 3 deyince atlıyoruz, tamam mı? 1, 2, 3. Siz gelmiyor musunuz? Hala anlamadı salak.
Abi hadi çıkartalım artık. Kabak tadı verdi zaten ya bu.
Ya bırak kendi çıksın, İzmirli ya.
Ya çok hayvansınız. Su nasıl tatlım, sıcak mı? Ne yaptınız ablama?
Bir şey yapmadık ablana. Tut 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 tut.
Can yardım et! Sakın. Öldürürüm seni.
Hoş geldin. Çok güzel. Bunlar abla kardeş mala bağladılar.
Kızlar nasıl gidiyor İstanbul seyahati?